Uzun ip elimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Uzun ip elimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Jeneriğimiz de oldu. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar yeni bir şeyle. İcat ve imalatta bakalım nasıl olacak. Bu daha denenmiş bir şey değil. Kendim yapmadım ben. Şimdi aklıma gelenleri sırayla uygulamaya çalışacağım. İnşallah zaman da yeter. İnşallah sizin de beğeninizi de sunarım. Arkadaşlar önce iki tane mantar alıyoruz elimize. İki parça mantar. Bunları e, tabii tek parça uzun mantar bulamadığım için iki parça yapmak zorundayım. Birbirine şeye uyumlu hale getirmek için üst üste koyup sonra şeyleri bir güzel zımparayla onları ayarlamamız lazım. Boylarını, boşlarını. Şuraların iki eşit şekle gelmesi lazım. Ondan sonra bunu eşit şekle getirdikten sonra bunun deliklerini deliyoruz. Bir güzel aşağıdan tel geçireceğiz. Onları iğne bağlamak halkalarını deleceğiz. Çift taraflı yapıyoruz bunları. Her ikisini de uyguluyoruz bu sistemi. Sistemi uyguladıktan sonra ikisine de bir tane büyük delik açıyoruz. Ayrıca bu telin geri tepmemesi, at, çünkü at, atarken bir kuvvet oluşuyor. Etki tepki meselesi. O içindeki şey, iğne tutan tel ileri geri oynayarak bunu mantar zayıf bir şey çünkü yıpratabilir. Onun için bunun içine bir tane böyle ince plastik boru da sokuyorum. Teli bunun içinden geçirmiş olacağım. Şimdi bu hafif bir şey. Bunu ağırlık kazandırmak için şöyle bilyeler var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak. Şöyle verdiğim geniş delikler, onları içeri itiyorum şimdi. Girebildiği kadar kaç tane? Üç tane, beş tane, altı tane artık kaç tane girerse. Bilyeleri içeri ittik. Görülüyor oradan bilmiyorum. Beş tane girdi bunun içine. Bunun tam ortasına da açtık deliğimizi. Ondan sonra bu bir su üstü olacak. Su üstü sahtesi olacak. Buna popper diyorlar. Onun için bu çektiğimiz alan burası çukur olması lazım. O çukuru yaratmak için de bir tane zımpara vasıtasıyla böyle burayı bir güzel çukurlaştırıyoruz. Yeterli miktarda. Çok çukur olması da gerekmiyor. Suyun üstüne çarptıkça suyu sıçratacak böyle etrafa. Kaçan balık esprisi yaratacak. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şu şeyin fazlasını kesiyoruz. İçi boş delikli borunun fazlasını kesiyoruz. Onu da kestik. Bir tane tel alıyoruz elimize. Bu teli bir güzel şeyini altını kıvıracağız. Bir güzel. Ondan sonra ona bir tane halka geçireceğiz küçük. Şöyle iki ucu eşit şekilde bir halka geçirdik bunu. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu telin yarısını bir ön tarafa, yarısını arka tarafa sokacağız. Yani sonra bunların uçlarını da kıvıracağız. Baştan ve kıştan olmak üzere. Tabi bunu yaparken şimdi gözlerimiz gördüğü kadarıyla bu deliği bulmamız lazım.
Evet, bir tane deliği bulduk ve oradan çıkarttık. Bu aşağı gelecek şekilde şurası. Bir tanesini yaptık. Düşmesin. Halka aşağı gelecek şekilde. Diğerini de şimdi yapacağız. Evet, diğerini de açtık. Hayırlısıyla doğru yerden geçireceğiz. Evet, onu da geçirdik. İkisini de geçirdik. Şeyine getireceğiz, hizasına getireceğiz. Fakat bunları şimdi tabi burada çizgi çizdim ben. Aynı hizada olsun diye. Önceden hazırlanmış bir şeydi bu. Bunu aynı hizaya getireceğiz ve yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle bir güzel. Yapıştırmak için tabi bunu önce şimdi sağlam durması için bir şeyle, lastikle bunu sıkıştırmamız lazım. Tutallarını sıkalım. Yerinde. Tek parça olsaydı mantar iyi olacaktı ama bulamadık onu. Bu tutkalın kuruması için bunu biraz daha sağlamlaştırmam lazım. Lastiklerle destekledik bunu ama çok yeterli değil gibi gözüküyor. Onun için biraz ben buna bantla sağlamlaştırmaya çalışacağım. Biraz daha kuruyana kadar birbirinden ayrılmasın diye. Sonra işin ortasında ayrılırsa işin boku çıkar yani. Bu kuruyana kadar arkadaşlar biz bunun gözlerini yapalım. Gözlerini yapmak için bir tane delikler açacağız. Sağlı sollu aynı hizada iki tane delik açacağız. Bir biz yardımıyla. Aynı şekilde karşı taraftan da açıyoruz. Deliği nerede kaldı? Tabii şurada kaldı. Onu da açtık, iki tane delik. O delikleri e, ortasını biraz çukurlaştırmamız lazım ki takacağımız gözler. Ben bunları çünkü kızları taktık küpelerden bir tane takacağım. Şunlardan takacağım. Böyle parlak bunlar. Metal rengi parlak. Işıkta vurunca daha çok parlak. Bunların kenarlarını küpelerin gireceği kadar oyuyoruz. Bir keski yardımıyla çift taraflı bunları oyuyoruz. Güzel.
Şöyle göz deliklerini doyduk. Güzel. Şimdi baş taraftaki ve son taraftaki halkaları yapmamız lazım. Ben burada şey, son taraftaki halkaya bir tane de glow'lu boncuk eklemeyi düşünüyorum. Kuyruk tarafına. Ondan sonra daha işimiz çok. Bunu tutkalım şeyini, bantlarını açalım artık. Bantlarını açıyoruz. Bu kurudu ama bir daha biz bunu da garantiye almak için arkadaşlar bir de Japon yardımıyla daha sağlam bir şekilde kalmasına yardımcı olacağız. Japon yapışkan daha iyi olacak bunun için, biraz daha sağlam tutacak onu. Bir de şöyle beş yüz iki Japon'la bunu arasında tekrardan bir Japon tutkal sıkıyoruz. Bunu dikkat edin, sıkarken gözünüze falan kaçırmayın. Bu çok şey, kötü bir şey. Bastıralım kuvvetlice böyle bir müddet basılı tutacağız. Bu bir şey öğrendim bu geçenlerde. Japon sürdükten sonra üzerine sigara külü dökerseniz o zaman da çimento gibi bir şey oluyormuş. Daha sağlam oluyormuş. Nasıl bir bilgi bilmiyorum da şu anda sigara da yok, burada kül de yok. Onun için böyle bu şekilde şimdi idare ediyoruz. Bu işlemler bittikten sonra arkadaşlar şeylerini e, şöyle bir soba borusu yapıştırma gibi alüminyum yaldızlar var, parlak yapışkanlı. Bununla yapıştırma işlemine, şey üzerini kaplama işlemine başlıyoruz. Şöyle bir şey yardımıyla, kalem yardımıyla böyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle Böyle güzel bunu kaplıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bu kaplama işlemi bitiyor. Az kaldı. Fazlalarını kesiyoruz. Evet. Bunları içeri kıvıralım bir güzel. Şöyle yavaşça sırayla. Burası çukurlaştırmıştık orayı zaten biliyorsunuz. Evet, çukurlaştırmayı da düzeltelim. Birazcık kenarlarını yapıştırdıklarımızın. Buraya sonra kırmızı yapacağız arkadaşlar. İçini kırmızı yapacağız. Solungaçlarını belki de kırmızı kafa yapsak daha iyi olacak, bilemiyorum da. Ama şu anda öyle düşünüyorum sadece. En son gözlerini takacağız. Fakat şeylerin e, gözlerin yerini de hazırlamamız lazım şimdi. Şimdi gözlerinin yerini hazırlayalım. Oymuştuk daha önce buraları. Karşılıklı olarak şöyle. Kendi çukurunu oluşturalım. Gerçi gözleri en son takacağız. Ama hazırlayalım bir yerlerini. Şey olsun, belli olsun. Evet. Bu yerleri hazır. Çukurluklarını hazırlayalım şöyle. Evet, bu işlemler bitti. Arkadaşlar şimdi bunu bir güzel yeniden şeyden şöyle, şöyle sağlamlaştıralım. Hava kalmasın içlerinde, su girmesin içine. Evet, bakın şimdi bu alttaki halkası dahil baştaki içi, pardon. Evet, baştaki halkasını şimdi yapalım. Bir karga burun yardımıyla gözümüzün gördüğü kadarıyla yapacağız tabii bunları.
Şöyle. Bunun baştaki halkasını yaptık arkadaşlar. Şimdi kıçındaki halkayı yapacağız. Ben buraya bir tane glowlu boncuk takmak istiyorum ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Buna ışık tutunca parlıyor. Dibine kadar içinde halkasını yapacağız bunun. Evet, oldu galiba değil mi? Yanlış mı görüyorum? Gözlerim gördüğü kadar onu da yaptık halkasını. Şimdi alttaki halkası da var. Onun alttaki de hazır. Öndeki de hazır. Şimdi süslemeye geçebiliriz arkadaşlar. Bunun üzerini şöyle mavi pullarla süslemek istiyorum arkadaşlar. Bu böyle istavrit ya da şey gibi, kolyoz gibi bir görüntü olacak. Daha çok kolyozlar, istavritler suyun üstüne kaçarlar ya. Onun için bu rengi tercih ettim. Ama önce buraya bir tane tutkal sürmem lazım şimdi. Tutkalı arkadaşlar böyle tam üstten süreceğim. Biraz fazla miktarda süreceğim. Sonra şey, sağa sola doğru onu şeyle yayacağım. Sivri uçlu bir şeyle yayacağım. Yani çizgili çizgili yapmaya çalışacağım bunun üstünü. Bakalım başarabilecek miyiz şimdi. Neredeydi? Evet. Şöyle bununla böyle çizgiler atacağım. Tutkal aşağıya doğru belirli aralıklarla. Şuradan da aynısını yapacağım tekrar. Şimdi üzerine pulları dökeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ben de sizin gibi. Yani çok da istediğim gibi olmadı ama idare eder yine de.
Şöyle bir frenlerin üzerinden şöyle bir gezdirelim hafifçe. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir şey oluştu. Üst taraf. Bunları biraz daha tabii yanlara doğru çekmekte fayda var. Sonra onu tek bana belki biraz daha yeşil ilave ederiz. Biraz kurusun bu şimdi. Biraz kurumaya bırakalım onu şimdi arkadaşlar. Gözlerini falan takacağız. Şimdi arkadaşlar bunun gözlerini takmadan önce tabii böyle altına tutkal sürsek çok daha iyi olacak. Bunu birer damla tutkal damlatalım buraya. Evet. Ondan sonra gözünün bir tanesini alalım. Şöyle elimizi tutturunca deliğini bularak bastırdım onu bir güzel. Gözün bir tanesini taktım. Şimdi diğerini takacağım. Evet, bunu da gördük. Biraz patlak gözlü gibi oldu ama olsun. Gözler tamam. Sırt tamam, karnı tamam, kuyruk tamam. Şimdi solungaçlarını falan yapabiliriz. Kırmızı oje kullanacağız böyle. Yani kırmızı ojemiz var. Onu dikkatlice yapmaya çalışacağız. Ortasından başlayıp kenarlara doğru gideceğiz.
Gıdısını da tabii yapmayı düşünüyorum. Ben kırmızı aşağıdan bakan balık, balık için cazip olur bu. Yani tam kırmızı kafa değil ama sonuçta da biraz da kırmızı şey yapar hayvan. Kışkırtır yani. Şimdi solungaç falan gibi işte birazcık elimiz tuttu, gözümüz gördüğü şekilde onları yaptık. Şimdi fakat şeyde bu ön kısmını da ben kırmızıya boyayacağım. Hem daha dayanıklı olur sudaki çarpmalara karşı hem de daha şey cazip bir hale gelir. Evet. Önde boyadık. Kırmızıyla. Sonuçta arkadaşlar şöyle bir maketimiz oldu. Ne diyorsunuz? Altı beyaz, üstü yeşilli sarılı. Ya istavritle e, sardalya, uskumru, şey, e, kolyoz gibi bir görüntü olacak. Şimdi buna da kurşunlar takmıştık. Buradan çektikçe tabii bu suya çarptıkça kurşun ağır olduğu için böyle bu tarafa gidecek. Çekince suyu, suyu dışarı çıkacak, fışkırtacak. Buradaki çukurluk da çok önemli tabii. Kuyruğunda da şey var. E, kılavuzlu boncuk var bir tane. İğnelerini sona takacağız. Kaç numara? dört numara, beş numara veya altı numara iğneler takılabilir bunlar arkadaşlar. Durum bu. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Siz daha güzellerini yaparsınız tahmin ediyorum. Hepinize rast gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.